Merve'ce etkinliklere hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimiz şu hazırlıklarını yapıp videosunu çektiklerimin içindeki malzemelerden bir tanesi. Bunun için malzemelerimiz keçe boya, kağıt bardak ve bant arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun burasını keseceğiz. Bunun için de tabii ki maket bıçağımıza ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, sayıları ele alacağım. Sayıları ele alacağım için de buna şimdi hemen ben 1 yazacağım. Biri sizle birlikte yaptık. 2'yi kendim yaptım. Bir de şimdi 3'ü yapayım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar o kestiğim sayıları bandın üstüne yapıştıracağız oğlumla birlikte. Evet. Aralıklı yapıştırıyoruz. Eğer siz ayrı ayrı 10 sayı ele alıyorsanız her biri için bir tane karton bardak yapabilirsiniz. Ya da benim gibi koli bandını şuraya yapıştır anneciğim.
Ama
Koli bandını böyle açarak yapıştırabilirsiniz. Daha sonra düzgün bir şekilde şöyle katlarsınız.
Baba ben yapabildim değil mi anne?
Tek bardakla böyle keserek halledebilirsiniz.
Değil mi? Baba ben yapabildim değil mi?
Daha sonra bantları kesip bu şekilde yapıştırıyoruz. Dediğim gibi siz isterseniz 10 sayı ele alıyorsanız 10 tane bardağı bu şekilde kestikten sonra elinizde hazır bir şekilde hepsini yapabilirsiniz. Ama fark etmez diyorsanız, ben de böyle tek tek uğraşırım diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı yaptığım için sadece bir tane yaptım. Bunun diğer videosunu çekerken de diğerlerini de buraya yapıştırıp size göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın bunu nasıl yapıyorum. Hemen gösteriyorum. Bakın telefonun fenerini tutuyorum. Arka taraftan karanlık bir yer olması lazım. Duvara yansıtıyorum. Şu şekilde bakın büyüyor. Uzaklaştırdıkça, yakınlaştırdıkça küçülüyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet.
Ben deneyeceğim anne.
Bu sayının ne olduğunu sorabilirsiniz. Hemen bunun ardından diğer sayımıza geçeceğiz.
Anne ben de deneyeceğim.
Evet, bakın bu da iki sayımız.
Ne ya?
Biraz oğlum tutuyor, o tutmak istedi. O yüzden bu kadar gözüküyor. Siz de çocuklarınıza tutturabilirsiniz. Evet, bakın bu da 3 sayımız. Siz bunun yerine harfler de yapabilirsiniz. Harfleri öğrenirken
Yüzük.
sayıları dediğim gibi yapabilirsiniz. Biz şu Eymen Ali ile 1, 2, 3 sayısını ele aldık. Daha fazla yaşından dolayı daha fazla almak istemedim. Abone olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı günler diliyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Videomuzu sonuna kadar izleyiniz arkadaşlar.
Anne hadi deneyeceğim.